Oran orantı ve hız probleminin bağlantısını göreceğiz burada. Bir koşucunun dört yüz metrelik bir koşuda her yüz metredeki hızı sırasıyla iki, üç, dört, altı ile orantılıdır. Koşunun tamamını kırk beş saniyede tamamladığına göre son yüz metreyi kaç saniyede koşmuştur? Arkadaşlar ilk sıfır ile yüz arasındaki hızım iki ile doğru orantılı. Yani ikinin bir katı olacak. Sonraki yüz metre yüz ile iki yüz metre arasında da hızım üç V. Sonra da iki yüz ile üç yüz metre arasında hızım dört ile doğru orantılıymış. Son üç yüzde de dört yüz metre aralığında hızım altı ile doğru orantılıymış. Peki neye dikkat edeceğiz hocam? Biz iki V, üç V, dört V ve altı V hızlarında harcadığımız süreye ortak bir kat verebiliriz arkadaşlar. Diyelim ki ben V hızıyla on iki T süre harcıyorum. O zaman iki V hızıyla altı T süre harcarım. üç V hızıyla dört T süre harcarım. dört V hızıyla üç T, altı V hızıyla da iki T süre harcarım. İşte bu sürelerin toplamı kırk beş saniyeye denk geliyormuş. Bunları toplarsak da on beş T yapar. on beş T kırk beş ise T üçe eşittir. Son yüzlükte diyor kaç saniyede koşmuştur? Yerine koyarsak son yüzlükte altı saniyede yarışı bitirmiştir.